Sevgili çocuklar, bugün sizlerle beraber kesirlerde bölme işlemini birlikte yapacağız. Evet, 5 tam 3'te 1'lik pastayı 4 arkadaş paylaşacak. Her birine ne kadar pasta düşer diye bir sorumuz var. Evet, her birinin sahip olacağı pastaya bakalım. 5 tane tamımız var. Şurası 1 tam, burası da 1 tam, 1 tam, 1 tam, 1 tam, 1, 2, 3, 4, 5 tamımız oldu. Diğer bir tamımızdan da ne alacağız? 3'te 1'lik bir pastayı alacağız. 3'e böldük, bir tanesini aldık. Bunu biliyoruz. Bunu 4 arkadaş paylaşacakmış. Her birine ne kadar pasta düşer diye soruyor. Bakın çocuklar, bunu 4 arkadaşla paylaştırmak için şu şekilde bir işlem kullanabiliriz. Şimdi 4 arkadaş olacağı için biz bunu ne yapacağız? 4 parçayı bu şekilde yazabiliriz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bir sana bir bana mantığıyla devam ediyorum. 2, 3, 4. Her bir arkadaşa her bir pastadan birer parça veriyorum. Şimdi baktığınızda kaç tane bir parça alan kaç arkadaşım var? 1, 2, 3, 4. Birinci arkadaşım 4 parça almış. İkinci arkadaşım da 4 parça. Üçüncü arkadaşım da 4 parça. Dördüncü arkadaşım da 4 parça almış. Bu durumda ben şunu söyleyebilir miyim? 4 parça alabilmesi için ne olması gerekir? Bir bütün alması gerekir. Bir de yani şu şekilde bir tane bir bütün alacak bir arkadaş. Bir de yan taraftan ne olacak? Bir parça alacak. O zaman bir tam 3'te 1'lik bir pasta almış oluyor. Bunu biz tam sayılı kesirimizi bileşik kesir çevirdiğimizde 3 kere 1 3, bir tane yapar 4. 4 bölü 3'lük bir pasta hissesine düşer. Öğretmenim bunu acaba işlemle gösterebilir misiniz derseniz gösterebiliriz. 5 tam 3'te 1'i biz bileşik kesire çevirelim. 3 kere 5 15. Bir tane yapar 16. 16 bölü 3. 16 bölü 3'ü biz şu şekilde gösterebiliyor muyuz? 4 bölü 3 artı 4 bölü 3 artı 4 bölü 3 artı 4 bölü 3 diye gösterebilir miyiz? Gösterebiliriz. Çünkü paydalarım eşit. 3 yazarız. Paylarımı toplarım. 4, 8, 12, 16. 16 bölü 3 diye gösteririm. Kaç tane arkadaş vardı? 1, 2, 3, 4 tane arkadaştı bunlar. Her biri 4 bölü 3'lük pastayı alır ve bunu da bu şekilde işlemle göstermiş oluruz. Elif misafirlerine 4 kilogram dondurma sipariş veriyor. Her bir misafire 5'te 2'lik dondurma kaşığı ile dondurma ikram ettiğine göre kaç misafir gelmiştir? Yani 5'te 2 kilogramlık diyebiliriz buna.
Elif misafirlerinin 4 kilogramlık dondurması var. 1 kilogram, 2 kilogram, 3 kilogram, 4 kilogramlık paketleri görüyorsunuz. Her bir paketten ne yapıyor? 5'te 2'lik dondurma kaşığı var. Bu kaşıkla ne yapıyor? Her bir paketten misafirlerine ikram ediyor. Bakalım. Birinci misafirine ikram ettim. Çünkü 5'e böldüm. 2 tanesini ikram ettim. Yine 5'e böldüm. Diğer ikisine ikinci misafire, üçüncü misafire, dördüncü misafire, beşinci misafire, altıncı misafire, yedinci misafire, sekizinci misafire, dokuzuncu misafire ve 10. misafire ikram etti. Kaç misafir gelmiş oldu? 10 misafir gelmiş oldu. Öğretmenim bunu işlemle yapabilir miyiz? Yaparız. Bize aslında 4 kilogramın 5'te 2'ye bölümünü istiyor. Yani 4 kilogram içerisinde kaç tane 5'te 2 olduğunu soruyor. Şöyle yapacağız çocuklar bunu da. 4'te 1, 4 bölü 1 bölü 2 bölü 5. Şimdi bakın buradaki 1 ve 5'in paydaları eşit değil. Ben paydalarını eşitliyorum. 5 kere 4 20. 20 bölü 5 bölü 2 bölü 5. Çünkü 1 kere 2 2, 1 kere 5 5. Şimdi çocuklar 22'ye böleceğiz. Alt tarafta da 5'i 5'e bölüyoruz. 22'ye böldüğümüzde 10, 5'i 5'e böldüğümüzde 1, 10 bölü 1'den de 10 sonucuna ulaşmış oluyoruz. Öğretmenim biz şu şekilde öğrendik diyenler olabilir. 4 bölü 1 bölü 2 bölü 5'teki idi 2 bölü 5 diye bunu ne yapıyorduk? 4 bölü 1 bölü 2 bölü 5'i ne yapıyorduk çocuklar? Birincisi aynen kalıyordu. İkincisini ters çevirip çarpıyordunuz. Bu şekilde olduğundan oluyor. 4 kere 5 20. 20 bölü 2'den eşittir. 10 sonucunu buluyorsunuz. Aslında temel mantık aynı. Ters çevirip çarpmanızdaki temel sebep şuradaki paydaları eşitlemiş oluyorsunuz bir nevi. 2 tam 2'de 1 litrelik bir şişe 3'te 1 litrelik bardaklara dolduruluyormuş. Buna göre bu şişe kaç su bardağı dolduruluyor? Şimdi elimizde bir tane neyimiz varmış? Bir tane şişemiz varmış. Bu şekilde bardaklara dolduruluyormuş. Bu şişedeki su bardaklara doldurulmuş. Acaba kaç tane bardağı dolar buradaki su diye sorumuz var. Ve buradaki suyun miktarı da 2 tam 2'de 1'miş. Buradaki bardaklarımız ise 3'te 1 litrelikmiş. Burası 2 tam 2'de 1 litrelikken bardaklar ise 3'te 1 litrelikmiş. Yani bize temelde sorduğu şey şu. 2 tam 2'de 1 litreyi 3'te 1'e paylaştır diyor, dağıt diyor.
Biz 2 tam 2'de 1'i birleşik kesire çevirelim. Bileşik kesire çevirelim. Ne olur? 2 kere 2 4, 1 daha 5. Yani 5 bölü 2'yi biz ne yapacağız? 3'te 1'e dağıtacağız. Şimdi baktığınızda çocuklar burada paydalarım eşit değil. Ne yapmamız gerekiyor? Eşit paydayı alıyorum. Buraya 3 ile yandaki 3'te 1 kesirini de 2 ile genişletiyorum. Çünkü 3 kere 2 6, 2 kere 3 6. Genişlettiğimizde şuraya alalım. Ne oluyor? 3 kere 5 15. 15 bölü 6 bölü 2 kere 1 2, 2 bölü 6 oluyor. Biz yani 15 bölü 6'nın içerisinde kaç tane 6'da 2 kesrimizin olduğuna bakmamız gerekiyor. Bunun için şunu yapabiliriz. 15 bölü 6'yı biz başka nasıl ifade edebiliriz? 6'da 2, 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 olarak ifade edebiliriz. Çünkü ortak paydam 6'dır. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 oldu. Bir de 6'da 1 olarak ifade edebiliriz. Yani sorumuz şu. 6'da 15'in içerisinde kaç tane 6'da 2 vardır'a dönüştü. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane 6'da 2 var. 7 cepte. Şimdi geriye kaldı 6'da 1. 6'da 1'in içinde kaç tane 6'da 2 vardır? 6'da 1'in içerisinde çocuklar bakalım hemen. Bunu da hemen modelini çiziyorum. Şimdi bakın şu gösterdiğim şey şu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'da 1'in içinde kaç tane 6'da 2 vardır? Şimdi 6'da 2 şurası mıdır? 6'da 2 kaç tanedir çocuklar? Görmüş olduğunuz gibi yarım. Bakın 6'da 2'nin içinde 6'da 2 bir kere vardır. Ama 6'da 2'nin içerisinde 6'da 1'in içinde 6'da 2 ne kadar vardır? Yarım. Yarım da ne demektir? 2'de 1 demektir. Demek ki benim bu şişemden ben bardaklara suyu doldururken benim elimde 1 dolu, 2 dolu, 3 dolu, 4 dolu, 5 dolu bardak, 6 tam bardak oluyor, 7 tam bardak oluyor. 3'te 1 litrelik diye bu. Burada ne oluyor? Burada da yarım bardak suya ihtiyacım oluyor. Çünkü 6'da 1 litrelik bardağa ne olmuş oluyor? İhtiyacım oluyor. Bardağın tamamı 6'da 2 litrelikken benim ihtiyacım olan bardakta nedir? 6'da 1'dir. O da nedir? Yarımdır. Yani 2'de 1'e ihtiyacım var. Elimde 7 tane bardağım olacak. Bir de 2'de 1'lik bardağım olacak. Yani 7 tam 2'de 1 sonucuna ulaşmış oluyorum. Kaç bardak ihtiyacım varmış? 7 bardağa ihtiyacım var. Bir de yarım dolu bardağa ihtiyacım var. Öğretmenim bunu işlemle çözebilir misiniz diye sorsanız evet çözebiliriz. Çocuklar buraları silelim. Bunu bir de işlemle çözelim bakalım aynı sonuca ulaşabilecek miyiz? 2 tam 2'de 1'i biz ne yapıyoruz? 3'te 1'e paylaştırıyoruz. 2 tam 2'de 1 ne demekti? Birleşik kesire çevirelim. 2 kere 2 4, 1 daha 5. 5 bölü 2'nin içinde kaç tane 3'te 1 olduğunu buluyoruz. Payda eşitleme yapıyoruz. Normalde bölme işleminde payda işlemi size öğretmiyoruz. Ama bu mantıkla yaptığımızda daha kolayıma geliyor. Benim 3 kere 5 15. 15 bölü 6 bölü 2 kere 1 2. 2 kere 3 6. Payda işlediğimiz zaman modellemeyi daha rahat gösterebiliyoruz. Şimdi bu ne demektir? 15'i 2'ye böl ve 6'yı da 6'ya böl demektir. 15'i 2'ye böldüğünüzde 7,5 bulursunuz. 6'yı 6'ya böldüğünüzde 1 bulursunuz. Yani 7,5 bardağa ihtiyacım olduğunu görürsünüz. 8'de 7 litrelik bir şişe 8'de 2 litrelik bardakları dolduruluyor. Buna göre kaç su bardağı ile doldurulur diye bir sorumuz var. Yine aynı mantık çocuklar. 8'de 7 litrelik bir şişem varmış. Bakalım. Burası 8'de 7 litrelik doluymuş bunu. Yani anlayacağınız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buraya kadar doluymuş. Ben ne yapıyorum? 8'de 2 litrelik bardakları dolduruyorum. 8'de 2 litrelik bardakları dolduralım. Şimdi burayı dolduruyorum. Burayı dolduruyorum. Birinci bardağımı doldurdum. 8'de 2'sini ikinci bardağımı doldurdum. Evet. 8'de 2'sini üçüncü bardağımda dolduruyorum. Kaç bardağım oldu? 3 bardağım oldu. Geriye kalan bardağımı ne yapıyorum? Yarım bardak dolduruyorum. O zaman 2'de 1. 3 tam 2'de 1 bardağa ihtiyacım var. Yani 3,5 bardak suyla 3,5 bardak suyla dolabilir bu şişe. Öğretmenim bunu bize işlemle gösterebilir misiniz? Gösterebiliriz çocuklar. 8'de 7'nin içinde bizden ne istiyor? Kaç tane 8'de 2'nin olduğunu istiyor. Şimdi temel mantığımız şu. 7'yi 2'ye böleceğiz. 7 bölü 2 bölü 8 bölü 8. 7'yi 2'ye böl 3,5. 8'i 8'e böl 1. Cevabımız nedir? 3,5. 3,5 da ne demektir zaten? 3 tam 2'de 1 demektir.
Evet. 4 bölü 3 bölü 1 bölü 2 diyor. Çocuklar, bunu nasıl yapacağız? Burada da temel mantığımız aynı. 2 ile genişletiyoruz. 3 ile genişletiyoruz. 4 kere 2 8. 2 kere 3 6. Bölü 3 kere 1 3. 3 kere 2 6. Şimdi 8 bölü 3 bölü 6'yı 6'ya böl 1. Cevabımız nedir? 8 bölü 3 olarak buluyoruz. Bunu modelleme ile gösterebilir misiniz derseniz modelleme ile de gösterebiliriz. Biz genişlettiğimizde ne bulmuştuk burayı? 8 bölü 6 bölü 3 bölü 6 bulmuştuk. 8 bölü 6'nın içerisinde kaç tane 6'da 3 olduğunu soruyor bize. Ben modellememizi yapalım. Bir tane şu şekilde model çizelim. Kaça bölüyoruz? 8'e böleceğiz. Evet, 8'e böldük ve 8'e bakın burada ne diyor? 8'e bu şekilde bölemeyiz. Çünkü kaç tane 6'ya bölmüş, 8 tanesini almış. Yanlış yaptık bakın burada. Bunu hemen geri alalım. Kaça bölmemiz gerekiyor çocuklar burada bizim? 8 bölü 6 diyor. Yani bizim paydamız 6 olduğu için biz kaça bölmemiz gerekiyor? 6'ya bölmemiz gerekiyor. O zaman 6'ya bölelim. Evet, 6'ya böldük. Kaç tanesini aldık? 8 tanesini 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesini aldık. Yeter mi? Yetmez. Çünkü 8 tane 8'de 6'nın içerisinde 6'da 3'e bakıyoruz. Bakalım. Burayı da kaça böleceğiz yine aynı şekilde. Burayı da 6'ya bölmemiz gerekiyor. 6'ya böleceğiz. Kaç tane parça alacağız? Burada 6 tane almıştık. Bu kesirimizden de 2 tane daha alacağız. Ne oldu? 6'da 2'si alınmış oldu. Biz bu 6'da 8'in içerisinde kaç tane 6'da 3 var diye bakacağız. Bakalım. Bundan sonrası kolay artık. Şurası da görmüş olduğunuz gibi bir tane var. Şurada kaç tane var? 2 tane var. Peki burada kaç tane 6'da 3 var? Normalde şurası nedir? 6'da 3'lük kısımdır. 6'da 3'ün içerisinde kaç tane ben nokta almışım? 3'te 2'sini almışım. Burada da kaç tane aldım? 2 tane tam aldım. O zaman nedir? Bizi ilgilendiren kısım burada 6'da 3'tür. 6'da 3'ün 3'te 2'sini aldım. Demek ki 8'de 6'nın içerisinde 6'da 3 kaç taneymiş? 2 tam 3'te 2'ymiş. Bakalım 3 kere 2 6, 2 daha 8, 8'de 8 bölü 3 olarak sonucumuzu bulmuş olduk. Bunu 4 bölü 3 deyip ikinci kesir ters çevirip çarpabiliyorsunuz da bu şekilde çarptığınızda 8'de 3 olarak bulmuş olursunuz. Veya bizim yöntemimizle, benim yöntemim değil çocuklar, zaten bilinen bir yöntem bu. 1 bölü 2, 3'ü 2 ile genişletiyoruz. 2'yi de 3 ile genişletiyoruz. 4 kere 2 8, 8 bölü 6 bölü 3 bölü 6. 6'yı 6'ya böldüğünüzde 1, 8'i 3'e böldüğünüzde 8 bölü 3 olarak buradan da bulmuş oluyorsunuz. Bölme işlemi ister doğal sayılarda olsun, isterse kesirlerde olsun temel mantığı aynıdır. Paylaştırma gruplara ayırmadır. Bunları yaparken bölme işleminin tanımında yer alan geriye doğru sayma olduğunu unutmamak gerekir. Bu öğrenci grubumuzda ortaokul yani ortaokul 1 yani ilkokulu yeni bitiren öğrenciler olduğu için doğal sayılardan yararlanmak, doğal sayılarla ilişki kurmak gerekir. Bölme işlemi yaparken öğrencilere verilen temel algoritma birinci kesir aynı kalır, ikinci kesir ters çevrilip çarpılır. Ancak bu algoritmayı çocuklara kavratmak için kullandığımız modelleme doğal sayılardan kesirlere geçen öğrenciler için bir şey ifade etmeyebilir. İlkokul 3. sınıftan itibaren öğrencilerin kesir kavramlarında geliştirilen birim kesir kavramı ile doğal sayılar arasındaki ilişkiyi kuracak bir modelleme üzerinde durmamız gerekmektedir. Bundan dolayı çocuklarda ortak payda algoritması ile modelleme vermemiz daha anlaşılır olabilir. Böylece modelleme yaparken doğal sayılar ile ilişki kurarak çocukların daha iyi anlaması sağlanabilir. Dersimiz bitmiştir. Etkili ve verimli başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.